Hadi gel. Gel kızım. Atla. Evet. Atla. Evet. Altından geç. Geç altından. Geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Çabuk al toplarını. Al toplarını. At toplarını. At. Buraya gel. Gel şimdi bunların üzerinden geç bakalım. Bunların üzerinden geç. Geç geç geç. Evet, al topu. Topu al. Topu al. Topu al. Hadi yık onları. Gel gel gel. Hadi koş karşıya basket at. Koş, koş karşıya. At basketini. At basketini. Olmadı be, bir daha. Hadi bir daha. <laughs> Tamam, at. At at olsun at. Gel şimdi böyle. Gel böyle. Gel böyle. Gel şimdi. Gel şimdi. Evet, bunları diz. Diz bakalım bunları. Diz bakalım bunları. Çabuk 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 çabuk.
Böyle.
Çabuk. Evet, aferin. Çak. Çak.
Başla.
Burada tüm harfler var, tamam mı? Bizim rakamlarla işimiz yok. Bu challenge'ın ismini bence harf challenge koyabiliriz. Değil mi? Harf challenge koyabiliriz. Berkay'ın da çok ilgisini çekti. Şimdi bak şöyle. Ben şunları ikiye ayırıyorum.
Ve sıva. Hazır, başla. Ada geliyor. Ada. Oo, çok hızlı bir giriş.
Onun altına nereden İzin veriyor mu orada olmasına?
Ada, Ada.
He? Berkay. Senin masan gitmiş oğlum evden. Berkay çok meşgul arkadaşlar. Çünkü kendisini mi izliyor?
Vay vay.
Kendisini izliyor. Ama Berkay yok orada. Var mı orada?
Allah Allah Allah.
Ha, bu şeyleri, şişme oyuncakları yerleştirdiğimiz video değil mi? Kendisi olduğu videolar arkadaşlar çok seviyor.
Burada yavaşladı.
Sürekli onları izliyor. Büyülenmiş diyor devamlı. Gözlerini ayırmadan.
Gidiyor. Evet, Ada gidiyor. Ada, Ada, Ada gidiyor. Ve